Arkadaşlar merhaba, ben Doğan Buksu'da ne yapıyoruz? YouTube'da topluluk kısmında paylaştığım yerin şimdi açıklamasını yapıyoruz. Dün meşguldüm. Hava durumlarından dolayı. Bir üstüne doğal yaşam olayları çıkmış birkaç yerde. Türkiye'nin içerisinde. Onun için de çok üzgünüm. Allah yardımcıları olsun. Desteklerimizi ileteceğiz. O deprem için 7.7 bayağı can kaybımız var. Çok geçmiş olsun. Ve şimdi oyunumuzu açıklayalım. Hangi oyun bakalım, ben bile bilmiyorum. Bakıyoruz. En yüksek oy 50 oyla birlikte %50 olarak BrawlStars seçilmiş. Artık BrawlStars videoları da gelecektir. İkinci olarak PUBG Mobile. Üçüncü Minecraft. Dördüncü Roblox. Ben Roblox kimse sevmiyorum lan. Artık herkes bunları seçiyor öyle diyeceksiniz. Teşekkür ederim. Bakalım. Oğlum internet çok kötü ya. Çok kötü. Bu nasıl internet oğlum? Neyse. Bu kadar da yeni şeyler de burada yayınlayacağım. Birkaç gün sonra gelir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuz bu kadar. Yarın yeni BrawlStars videomuz gelir büyük ihtimal. İnşallah gelecek dedi. Herkes için üzgünüm. Artık o kadar YouTube'da ilgilenemiyoruz. Çünkü dünkü olaylardan sonra basınız sağ olsun. 3000'den fazla şey gelmişti. Can kaybı. Bir tane 5 yaşındaki bebek zaten 17 saat boyunca susuz bir şekilde enkaz altında kaldı. Desteklerimizi ileteceğim. Bu arada Harry Potter'dan da bağış yapabiliyorsunuz. Ben büyük bir bağış yaptım. 5 koli bağış yaptım. Zaten oteller çoğunluk açıldı. Zaten bir tane ülke vardı. Ülke diyorum ya. İl bu, Türkiye'nin içerisinde miydi? Bir yerinde neydi? Oraya kimse gitmiyor. AFAD zaten bayağı zorlanıyor artık bu işlerde de artık. Videomuz bu kadardı. Birazdan yeter şey gelecektir. Saat kaç gibi? 9 gibi şey gelir ya. Neydi? Depremle alakalı kötü iyi şeyler gelir ya. Depremle alakalı bir şeyler paylaşacağım. İyi şeyler demeyeyim de yani. Geçmiş olsun. Videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basın. Onlar için çok üzüldük. Hadi bay bay.